Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan tavada kek tarifi vereceğim. Çok lezzetli bir kek ve eminim daha önce yaptıklarınızdan çok farklı bir kek tarifi. Hemen yapımına geçiyorum. Tavaya 1 yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Yağ eridikten sonra 1 yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Şeker biraz eriyinceye kadar, karamelize oluncaya kadar yaklaşık 5 dakika karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz görüntüye ulaştı. Şimdi 2 tane muzu doğrayarak tavaya alacağım. Tavadaki muzu beklemeye aldım. Şimdi kek hamurunu hazırlayacağım. Bir tane yumurta kullanacağım sadece. Yumurtayı kabın içerisine alıyorum. Klasik çay bardağı ile yarım çay bardağı toz şekeri yumurtaya ekliyorum ve yaklaşık 2-3 dakika iyice karıştırıyorum. Karıştırdığım şeker ve yumurtaya 1 çay bardağı sütü ekliyorum. Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağı ilave ediyorum. Bu kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazacağım. Açıklama bölümünü bulamayanlar için de hemen tarif ediyorum. Başlığın yan tarafındaki ok işaretini tıklıyorsunuz. Alt tarafa doğru bir yazı bölümü açılıyor. Orada malzeme listesini görebilirsiniz. Aynı zamanda videonun alt yazı seçeneğini de açarsanız istediğiniz dilde malzemeleri videonun alt kısmında görebilirsiniz. Evet, şimdi 1,5 yemek kaşığı kakaoyu da ilave ediyorum ve tekrar iyice karıştırıyorum. Şimdi 2 çay bardağı un ekleyeceğim. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ilave ettikten sonra iyice karıştıracağım. Evet, videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde denk geldiyseniz izlediğiniz şehri ya da ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hem bu şekilde izlediğinizi anlamış oluyorum, kimlerin nerelerden izlediğini anlamış oluyorum. Hem de yaptığınız yorumlarla, beğenilerle videoya destek olarak videonun daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Son olarak biraz fındık kırığı ekliyorum. Fıstık, ceviz istediğinizi kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey eklemeseniz de olur.
Hazırladığım kek hamurunu muzların üzerine gezdiriyorum ve eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Tavanın kapağını kapatıyorum ve kapağı hiç açmadan kısık ateşte yaklaşık 15 dakika pişmeye bırakıyorum. Pişip pişmediğinde parmağınızla dokunduğunuzda parmağınıza yapışmıyorsa, kürdanı batırdığınızda kürdana hamur bulaşmıyorsa pişmiş demektir. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Yaklaşık 5 dakika kadar bekledim. Çok fazla beklemeyelim. Soğursa çıkarmakta zorlanırsınız. Şöyle kenarlarının ayrılmasını sağlıyorum. Servis tabağını üzerine kapatıyorum. Ters çevirerek tavadan çıkmasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tavadan çok kolay bir şekilde çıktı ve çok güzel görünüyor. Karamelli, muzlu, tadını, lezzetini tahmin edemeyeceğiniz kadar lezzetli, fırın olmadan kolaylıkla ocakta yapabileceğiniz harika bir kek. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de her zaman olduğu gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Yumuşacık ve gerçekten çok lezzetli. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu tarifi görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.